Bir iş ilanına toplam doksan üç aday başvurmuştur. İlana başvuran erkek adayların dörtte birinin, kadın adayların ise beşte birinin başvurusu geçersizmiş. Başvurusu geçerli olan e, erkek ve kadın aday sayısı eşit olduğuna göre başvurusu geçersiz sayılan toplam aday ka- kaç tane aday vardır diye sormuş. Şimdi öncelikle erkek ve kadın diyelim. E, erkek erkekleri dörtte biri dediği için erkekleri e, başvuran erkek sayısını dört x diyelim. Toplam doksan üç aday başvurduğu için kadınların sayısı da doksan üç eksi dört x olur. Şimdi bunların e, geçerli olan e, sayıları eşitmiş. E, erkeklerin yani dört x'in dörtte biri geçersizse dörtte üçü geçerlidir. Eşitmiş bu doksan üç eksi dört x'in e, geçerli sayılanı. Yani beşte biri geçersizse beşte dördü geçerlidir arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi buradan dördü karşıya atıp beşi de karşıya atıyorum. dört x çarpı üç çarpı beş eşittir doksan üç eksi dört x. Buradan dört geldi. dört kere dört on altı. Burada ne kaldı? beş kere üç on beş. dört ile çarparsam burası altmış x. Şimdi buradan on altıyı dağıtıyorum içeriye. doksan üç çarpı on altı eksi altmış dört x. Bunu karşıya atıyorum artı olarak. yüz yirmi dört x eşittir doksan üç çarpı on altı. Şimdi her tarafı dört ile sadeleştirirsem burada otuz bir kaldı. Burada da dört kaldı. doksan üç ile otuz biri sadeleştirirsem buradan üç kaldı. Buradan x ne gelir arkadaşlar? üç ile dört çarparsam x'i on iki olarak bulduk. Şimdi x'i on iki bulduk. Erkek başvuran erkek sayısını bulalım. dört ile on iki çarparsam kırk sekiz. Ee, toplam doksan üçte doksan üçten kırk sekizi çıkarsam e, kadın başvuran kadın sayısını da kırk beş olarak bulduk. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Bizden isteneni bulalım. Ee, ne istenmişti bize? Toplam başvurusu geçersiz sayılan aday sayısını sormuştu. Erkeklerin yani kırk sekizin e, dörtte biri geçersizdi. kırk sekizin dörtte biri on iki olur. kırk beşin de yani kadınların da e, beşte biri geçersizdi. E, beş ile sadeleştirirsem buradan da e, dokuz gelir kadınların geçersiz sayılan e, geçersiz sayısı. on iki ile dokuzu toplarsak da doğru cevabı yirmi bir olarak buluruz.